Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı Yazılım Tarihine Forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde bir önceki videoda işlediğimiz navigation yapılarının nasıl bir şekilde çalıştığını falan bunları inceledikten sonra artık bizim React Native projemize navigasyon yapılarını kullanmamız için gerekli paketleri yükleyip ve ilk stack navigasyonumuzu, yani ilk sayfalar arası geçişimizi göstereceğim dostlar. Bu videoda normalde stack navigation'ı göstereceğim ama çok derine inmeyeceğim. Bir sonraki videoda biraz derine inebilirim. Bu videoda sadece sayfalar arası geçiş nasıl bir şekilde oluyor, nasıl bir şekilde gerçekleşiyor bundan bahsedeceğim dostlar. Sözü daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçelim. Ben projeyi kurmuştum daha öncesinde. Yani videodan öncesinde ben bunu kurmuştum. Şimdi bize gelen bu şekilde bir template içerisinde herhangi bir navigasyon işlemi genelde yok. Şu an işte paketi kurup o şekilde göstereceğim. Şimdi yapacağımız işlem buradaki app.js'in içerisini bir temizlemek. Şu an şu şekilde temizledik. Yani text in component yazıyor. Bununla herhangi bir işlem yapmayacağız. Yani burayı değiştireceğiz. Şu anlık kalsın dostlar. Şimdi yapacağımız ikinci işlem. Ben buraya geliyorum. Ana kısma. Sağ tıklayıp new diyorum. Bir tane directory açıyorum. Yani bütün navigasyonlarım, assetslerim, screenlerim yani sayfalarım burada olacağı için aynı React eğitimlerinde olduğu gibi bir tane bir src klasörü açıp bütün her şeyi onun içine tutuyorum. Yani navigasyonlarımı, işte sayfalarımı, komponentlerimi bu şekilde bir ana dizinin içerisine bir klasör açıyoruz. Ben mesela buradan geldim, directory'e bastım. İsmine src dedim. Src'yi yaptıktan sonrasında src'nin içerisine iki tane klasör açıyorum. Birincisi pages, screens olarak da yapabilirsiniz. Hatta gelin screens yapalım. Screens dedim. Ya bu pages genelde web üzerinde olduğu için web üzerindeki yani web projelerinde pages olarak adlandırılıyor ama mobil uygulamalarda genelde screens olarak diye adlandırılır. Screens'i oluşturduk. Daha sonra src'nin içerisine tekrar new directory'e gelin. Ben buradan routes yazıyorum. Bu ikisini yazdım. Daha sonrasında yapacağım işlemler. Geldim ben buraya. Yeni sekme açtım. React Navigation. React Navigation'ı yazdıktan sonrasında bakın burada en yukarıda çıkan sayfa, yani React'ın kendi navigasyon sayfası. Ben buraya bastım. Daha sonra buradan geliyor. Burada herhangi bir şekilde versiyonu ayarlamanızı önermem. Yani eğer ki 73.8, yani React Native sürümü 73.8 üzerinden eğitim verdiğim zaten size ilk videolarda bahsetmiştim. Ama eğer ki 73.8 haricinde bir sürüm kullanıyorsanız buradan versiyonu ayarlamanız gerekmektedir. Ama yok 73.8 veya üzeri yapıyorsanız buradan herhangi bir versiyonu ayarlamanızı önermem. Çünkü bazı kısımlarda hata veriyor. Yani parametre gönderimlerinde falan bir hata veriyor dostlarım. Şimdi buraya kadar geldik.
React dokümantasyon diyorum. Şimdi buradan kontrol ediyorum. Benim sürümüm 63.0'dan büyük. Expo kullanmıyorum. TypeScript zaten kullandığım için TypeScript versiyonu da bundan yüksek. Tamam. Geldim ben buraya. Bakın burada kütüphanemizi vermiş. Npm install React Navigation Native. Bunu al diyor, kopyala diyor. Yani bunu kur diyor. Geldim ben buraya. Burada bölüm 23. Aynen burada bölüm 23. O dizinin içerisindeyim. Sudo yazıyorum ve oradan kopyaladığım komutu yazdım. Daha sonra force yazabiliyorum. Hani isterseniz force'u yazmayabilirsiniz ama ben genelde force'u yazıp paketler yüklenirken herhangi bir sıkıntı olmamasını, yani hepsi bir anda yüklensin diye bunu yazıyorum. Şifremi giriyorum. Şifremi de girdikten sonrasında dostlarım bize bu iş yüklenmiş oluyor. Bunu normalde internet hızına göre değişebilir yüklenme hızı. İnternetiniz hani Wi-Fi gücünüz falan hızlı değilse biraz bekletebilir veya bilgisayarınızdaki kasmalar falan varsa ona göre bekletebilir. Hani bunda herhangi bir şekilde kütüphanede sıkıntı var diye bir algı içerisine girmeyin dostlar. Şimdi ben buradaki npm paketinden kütüphanemi yükledim. Npm install diyerek kütüphanemi yükledim. Bakın burada npx expo var. Expo projesi kullanıyorsanız, yani Expo üzerinden projenizi derliyorsanız bunu kurmanızı öneririm. Ama Expo değilse benim şu anda anlattığım React Native projesi ise bunun için bunu yazmanıza gerek yok. Çünkü hani Expo'yu bulamadım der, hata verir. Yani eğer uğraşırsanız projeyi mahvolur. Hani daha önce yaptığım için bir deneyim olduğu için size bu şekilde önermiyorum. Eğer ki Expo kullanıyorsanız bunu kullanmanızı zaten isteyecek. Bakın burada install dependencies into, hani Expo yönetimli proje kullanıyorsanız bunu yazmanız gerekli diyecek. Tamamdır. Bu Expo değil projemiz. Bunu da yazmadım. Buraya geldim. React Native projesinde iseniz diyor. Buradan screens'leri kurman gerekli. Geldim ben buradan. Tekrardan sudo yazıyorum. Yani burada ben ekranlarda çalışacağım için ve context'te kullanabilirsin diye bu şekilde paket oluşturulmuş. Bunları kuruyorum. Force yazdım tekrardan. Bu paketi de kurdum. Daha sonrasında eğer ki biz iOS projesi yapıyorsanız diyor. Buradaki iOS içerisine gidip aynen bakın şuradaki iOS klasörü içerisine gidip burada komutu yazmanız gerekli diyor. Biz iOS projesi yapmadığımız için şu an herhangi bir şekilde işlem yapmamıza gerek yok. Buraya geldim. Bakın bana diyor ki tamam diyor. Sen bunları yaptıysan diyor. Bu kısma kadar geldiysen diyor. Hatta şunu da açıklayayım. Bunu ayarlamanıza gerek yok. Çünkü biraz sıkıntı olduğu için Kotlin ve Java projesi olmadığı için bizde. Hani gerçi var bu dosya. Nerede? Mesela Android içerisine girdim. App src main, bu değil.
Java. Aynen. Burada bir düzenleme yapabilirsin diyor. Ama biz düzenleme yapmanızı önermem dostlarım. Çünkü burası en karışık yeri. Burada herhangi bir ayar yaptığınız kısım zaman, hani ayarını bir şekilde oynadığınız zaman projeniz çalışmamaya kadar gidebilir. Yani o derece bir sıkıntılı bir yer. Hani ileriki zamanlarda belki durum gelecek, yapacaksınız ama şu anlık önermem dostlarım. Şimdi ben bunu da yaptım. Buradaki import Android as bundle, buna da atlayabilirsiniz. Bunu da yapacak bir şey yok. Çünkü hani bunu sağa sola falan eklerseniz projeniz çalışmaz ya da hadi çalışmaz da geçtim. Projeniz bitti. Mesela siz bunu eklediniz. Build alırken sıkıntı çıkabilir. Yani tamam, ilk başta hepimiz bilmiyoruz veya hani bu navigasyon işleminde biz mesela bilmeden bunu yaptık. Build kısmında sıkıntı çıkabilir. Şimdi ben buraya geldim dostlarım. Hepsini yaptım varsayıyorum. Hani yapacağım kısımları yaptım. Bana diyor ki sen diyor bu navigasyonları yönetmek için buradaki yapıyı oluşturman gerekli. Ben bunu şu şekilde yapıyorum dostlarım. Hatta size söyleyeyim. Ben buradaki yapıyı tamamen app.js içerisine almıyorum. Ben buradaki şu navigation container, yani import navigation container from React Navigation Native'i kopyaladım bunu. Daha sonrasında routes içerisine gelip bir tane index.js açıyorum. Buraya gelin. Index.js açtım. Kapatıyorum. Rnc yazdım. Ve buraya ismini de routes yazdım. Bunu geldim buraya koydum. Ve buraya gelip navigation container yapısını aldım. Navigation container yapısını aldım. Navigation container neydi? Bir önceki videoda dediğim gibi bizim navigasyon dosyalarımızı, yani navigasyon dosyalarından kastım şu. Stack navigator, işte top navigator, bottom navigator, işte material top bottom navigator falan. Buradaki yapıları, yani buradaki navigasyon yapıları bunun içerisine gelecek. Yani ben burada navigasyon container yaptım. Başka bir yerde kullanamam. Bütün yapıların burada container içerisinde olması lazım. Çoklu navigasyon kullansam bile her şey bunun altından işlemesi lazım. Şimdi ben bunu kurdum. Buraya kadar herhangi bir sıkıntım yok. Şimdi sayfalar arası geçiş yapabilir miyim? Yapamam. Çünkü benim burada bir tane app.js'im var. Farklı bir sayfa yapsam bile der ki bana sen der tamam navigation container'ı tanımlamışsın ama stack'le mi gideceksin? Drawer'da mı? İşte bottom tab navigation'la mı? Buna ek olarak top tab navigation'la mı? Hangisiyle gideceksin? Sen bana onu vermemişsin ki diyor. Doğru. Bunları belirtmeden de sayfalar arası geçiş yapamayız dostlar. Şimdi geldim. Hello React Navigation diyor. Bakın ikinci sayfa. İkinci sayfaya tıkladım. Bana diyor ki tamam sen buradaki bir önceki kısımları kullanmışsın diye.
İlk kullanacağım navigation, stack navigator. Yani bize bu şekilde hani navigation kullanımında temelden başlatıyor. Hatta temelden başlamak da zaten en mantıklısı. Çünkü ben şu an size driver anlatsam biraz karmaşık gelebilir. Animasyonlar falan filan bunların kurulumu. En baştan stack'le başlıyoruz dostlar. Şimdi geldim. Ben buradaki stack navigation'ımı aldım. Bakın yarn kullanıyorsanız bunu seçebilirsiniz. PNPM kullanıyorsanız bunu seçebilirsiniz. Ama ben genelde npm kullandığım için bunu seçiyorum. Buradan geldim, kopyaladım. Daha sonra clear'la burayı temizleyeyim bir. Sudo dedim. Command'ı yapıştırdım ve force dedim. Şifreyi sormadı. Şükür şifreyi sormadığı iyi oldu. Şimdi geldi. Bunu da kurdum dedi. Bunu kurduktan sonrasında bakın yapacağımız işlemler şu. Navigation container'ım zaten vardı hali hazırda. Artık Stack Navigator'ımı koyup içerisinde ekranlarımı tanımlayabilirim. Geliyorum dostlarım. İlk önce bunu alıyorum. Create Stack Navigator'ımı. Burada kütüphanemi aldım. Geldim buraya tanımladım. Daha sonra benim bunu bir nesne olarak almam lazım. Yani buradaki Create Native Stack Navigator sınıfını çalıştırıp onun içerisinde nesneler almam lazım. Geliyorum bunun içine dostlarım. Bakın burada const stack create navigator var. Bunu kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Buradaki text view'ı kaldırabilirim şu an. Şurada kullanılmayan kütüphaneleri kaldırmanızı öneririm performans açısından. Şimdi geldim. Ben bunu yapmadan önce iki adet sayfa oluşturmak istiyorum. Screens'e geldim. Sağa tıkladım. Buradan bir tanesi home olsun. Home'un içerisine gelip index.js oluşturalım. Kapat bunu. Rnc dedim. Ve buradan home. Burası ana sayfa dedim. Daha sonra home'u kopyaladım tekrardan. Bu da detail. Kapattım. Detail içerisine geldim. Burası detay sayfası şeklinde aldım dostlarım. Yani iki adet sayfamı oluşturdum. Şimdi şurayı şöyle hızlı gittik, tamam. Şimdi yapacağım işlemler. Stack Navigator'ı al diyor dostlarım. Stack.navigator. Stack.navigator nereden geliyor? Stack değişkenin içerisinde navigasyon nesnesi. Hemen bunu alalım. Geldim dostlarım buraya. Stack Navigator. Bunu yaptım. Daha sonrasında Stack Screen yani Stack Navigator kullanacağım. Stack Navigator'ın içerisinde farklı bir screen olamaz dostlar. Mesela Stack Navigator'ın içerisinde Stack Screen tanımlanabilir. Type Screen veya Drawer Screen tanımlanamaz. Ben size onu söyleyeyim baştan. Yani siz bir stack navigasyonu yapıyorsunuz. Stack navigasyonun içerisinde stack screen'in olması gerekli. Farklı bir screen'i yazamazsınız içerisine. Geldim dostlarım. Stack yazdım. Daha sonra screen yazdım. Buradan şöyle kapattım. Bana diyor ki senin diyor burada stack screen'le bir rotasyon oluşturacaksın diyor. Bu rotasyonun ismi ne olsun diyor. Mesela ben React projesi, React ile ilgili kurslar çekerken veya Buna ek olarak Laravel'le falan birkaç videomda hani görmüşsünüzdür. Burada rotasyonların bir ismi oluyor. Eğer ki web geliştirmeden mobile geçmişseniz rotasyon isimlerini daha net bir şekilde anlayacaksınız dostlarım. Yani ben bu ekrana gitmek için bir anahtar kelime kullanıp o ekrana gitmem lazım. Mesela ben şu an home kullanacağım. Home'un parametresi ne olabilir? Yani home rotasyonun anahtar kelimesi ne olabilir? Home. Hani farklı bir şey yok. Bunu yazdım. Daha sonra bakın burada component yazıyor. Sen home component'in, yani home screen'e gideceksin ama hangi komponenti çalıştıracaksın? Bakın şurada screen'lerde biz aslında sayfaların komponentini oluşturduk. Yani home'a gittiğinde bu çalışacak, detail'a gittiğinde bu çalışacak. Şimdi bunları tanımladığımıza göre routes içerisine geliyorum. Component içerisinden home'u tanımlıyorum. Şu an home'u tanımladım. Daha sonra bunu kopyalıyorum. Bir de ek olarak detail sayfam var diyorum. Detail'ı yaz. Bunu da gelin detail'ı buradan yazdım. Şimdi bunu yaptık dostlarım. Biz bu projeyi çalıştırma işlemine geçelim. App.js'in içerisine geldim. View'a style flex 1 background color white diyelim dostlarım. Daha sonra hatta bunu save area yapalım. Daha tatlı olur. Çünkü görmüştük bunu da. Ben buraya geliyorum. Routes diyorum. Routes dedim. Bunu şuraya kapattım. Tabi bunları kurmadığı için, derlemediği için ben hemen derliyorum yan ekranda dostlarım bunları. Hani 4-5 tane terminal açtığım için yan ekrana o şekilde bunları aldım dostlarım. Hepsini bir arada alsam sıkıntı çıkacaktır hepsinin için. Şu an kurma işlemini gerçekleştiriyor. Tabi biraz bilgisayar hızına göre de değişebilir. Hani ben hem kayıt yapıyorum hem de video çektiğim için biraz kasma işlemi oluyor dostlarım. Şu an %97 dedi. 99. Tamamdır. Bu yolda sıkıntısız bir şekilde aldı ve çalıştırdı. Şimdi dostlarım ben buradan routes'u aldım. Yani routes'u buradan çalıştırdım. Safe Area'yı zaten projelerinizde yapmanızı öneririm. Çünkü sadece Android değil iOS projesi de geliştirmek istersiniz. Buradaki status barı korumak için ben Safe Area yaptım dostlarım. Şimdi routes'tan belirttim ve ana sayfamı açtım dostlarım. Şimdi size şunu söyleyebilirim. Eğer ki Stack Navigator veya farklı bir Navigator kullanıyorsanız açılacak olan ilk sayfa en yukarıdaki sayfadır. Mesela ben yukarıya Home'u koydum, Detail'ı koydum. Detail'ı kapatıp en üstte koyduğumda ilk açılacak sayfa Detail olacaktır. Neden bu şekilde? React Native geliştiricilerin stack screen yaptığında en yukarıya hangi rotasyon tanımlanırsa ilk olarak o açılır. Ama biz bunu manipüle edemez miyiz dostlarım? Tabii ki de ederiz. Buraya geldim. Initial route name. Yani sen bu projeyi başlattığında ilk olarak hangi rotasyon açılsın? Ben buradan anahtar kelimeyi belirtiyorum. Bakın bu ikisi benim rotasyonum. Ben burada dedim ki detail kısmını belirtilsin. Geldim ben buraya detail yazdım.
Bakın, detail yazdığımda detail geliyor. Home yazdığımda home geliyor. Şimdi bu kısımda yaptığımıza göre artık home kısmından detail kısmına bir geçiş işlemini gerçekleştirelim dostlar. Şimdi geldim home içerisine. Buradaki şurada yazan burası ana sayfa yazısını bu ortaya alalım bir hemen hızlıca. View style flex 1 justify content center align item center. Bu şekilde ortaya aldım. Buna gelip style font weight bold, hani biraz tasarım verelim buna. Font size 11 da 16 diyelim. Daha sonrasında buraya gelip bir tane buton oluşturalım. Touchable opacity ile text detaya git şeklinde bunu oluşturdum. Şimdi ben buradan biraz bir tasarım vereyim buraya. Padding 10, background color buna CD diyeyim ama buradan da rengini değiştireyim bir. Buradan biraz daha margin vereyim yukarıdan. Buradan geldim, margin top 10 dedim. Buradaki yazıyı beyaz yapayım. Font düzeltiyorum. Color white, font weight bold, font size 20 dedim. Şimdi bu şekilde yaptım dostum. Hatta biraz da border verirsem bu olmadı. Çünkü text'e vermeye kalktım ben. Bunu gelip buradan yaptığımda ise tamamdır. Sıkıntım yok. Hatta bunu biraz daha koyu yaparsam detaya git şeklinde. Tamamdır. Herhangi bir şekilde sıkıntım yok. Ben buradaki butona bastığımda detay sayfasına gitmem için yapacağım belli bir komutlar var dostlarım. Ben buraya geldim. Const navigation this props. Benim buradaki, hani düzeltiyorum. Şurada routes içerisindeki navigation'lar içerisinde stack screen'lerin içerisinde rotasyon yönlendirmelerim aslında stack navigator ile navigasyon olarak bunların içerisinde props olarak iletiliyor dostlarım. Ben şimdi detay sayfasına gitmem için yapacağım olay çok basit. On press diyorum. Buradan navigation navigate.
Navigate şeklinde. Aynen. Şimdi ben home kısmındayım. Detaya gitmem için yapacağım olay tamamen şu. Buradaki anahtar değeri alıyorum ve bunun içerisine yapıştırıyorum dostlar. Şimdi geldim. Proje derlendi. Detaya git'e bastım. Bakın detay sayfasına gitti. Anlık olarak detay sayfasına gitti. Ben hemen burayı da alıp detay kısmı içine düzenlemeler yaparsam burası detay. Şuradaki touchable'ları kaldırsam tamamdır. Bakın burası detay olarak geldi. Ben eğer geriye dönmek istiyorsam buradaki butona basıp sıkıntısız bir şekilde geri dönebilirim. Şimdi buraya kadar tamam dostlar. İkinci olarak ben size şunu göstermek istiyorum. Ben parametre göndermek istersem bunu nasıl bir şekilde yapıyorum? Geldim dostlarım home içerisine. Yapacağım olay tamamen şu. Detail'ın yanına bir tane virgül koyup obje açıyorum. Objenin içerisinde name MFSoftware Blog şeklinde yazıyorum. Yani ben buraya bir parametre göndermek istediğimde bunu bu şekilde belirtiyorum dostlarım. Detail içerisinde yapacağım olay şu. Hatta bunu ileriki videolarda daha da farklı bir şekilde değineceğiz. Benim gönderdiğim parametreyi almam için yapacağım komut şu. Const params this props route. Bunu yazdım. Yani sen props'ların içerisinde bir rotasyon kullanıyorsun. Rotasyondan gelen params'ı alıyorsun. Bu şekilde belirttim dostlarım. Buraya geldim. İsmi diye belirttim. Daha sonra buradan params'ı yazıyorum. Ve name göndermişim değil mi? Aynen buradan bakıyorum. Name'i alıyorum ve buraya yapıştırıyorum dostlarım. Derledim. Ve ben buradan detaya git dediğimde bakın ismin MFSoftware Blog. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor dostlarım. Stack kullanımı bu şekilde, yani rotasyon kullanımını, kurulumunu gerçekleştirdik ve stack kullanımını yaptığımızda tamamen stack kullanımı aynı bu şekilde. Navigation navigate ile yönlendiriyoruz. Navigation navigate'e bir ikinci parametreyi yaptığımızda obje ile parametrenin anahtar ve değer verilerini obje içerisinde tanımlayıp gönderiyoruz dostlarım. Herhangi bir şeyde sıkıntı yok. Bunu bazen versiyonu değiştirip, yani en güncel versiyon buymuş deyip kullandığınızda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Normal, çünkü en son versiyon yeni çıktığı için ilk zamanlar tabi geliştirme sürecinde olabilir veya beta sürümünde olabilir. Tamam, hatalar olabilir ama size tavsiyem yeni çıkar çıkmaz pek bir kullanmamanızı öneririm. Yani belli bir süre geçsin, bu bağımlılıkları falan, beta sürümü, test aşamaları falan geçsin. Tamamen proje geliştirilebilir aşaması, yani proje bununla geliştirilebilir şeklinde duyuru yapıldığında o zaman kullanabilirsiniz dostlar.
Bu video bu kadar dostlarım. Sizlerle beraber React Native projesi üzerine navigasyon kurulumunu ve ilk navigasyonumuzu Stack Navigation'ın kullanımını ve buna ek olarak parametre gönderiminden elimden geldiğince, dilim döndüğünce bahsettim dostlarım. Umarım faydalı olmuşumdur. Tabii ilk başta da biraz karmaşık gelebilecektir, anlıyorum. Yani parametre gönderimi olsun veya bunların kurulumu aynı şuradaki şekilde rotasyonların ayarlanması falan bu şekilde olsun. Biraz sıkıntı yaşatacaktır size, anlıyorum. Çünkü öğrenme süreci zorlanmamız, takılmamız hepimizin doğaldır. Ama bu süreçte sizden istediğim tek şey istikrarlı ve azimli olmanız, bolca da pratik yapmanız olacaktır dostlarım. Eğer bu dediklerimi hayat felsefeniz yaparsanız başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır. Bunun garantisini net bir şekilde veriyorum dostlarım. Dediğim gibi video bu kadardı. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerlerde mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.